Herkese merhabalar. Bugün mide balonu hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Mide balonu özellikle vücut kitle indeksi 27-28'in üzerinde olanlar, morbid obez olanlar, yüksek ameliyat riskine sahip olan hastalarda ameliyatsız bir kilo verme yöntemidir. Güvenle kullanılır. 6 aylık ve 1 yıllık olanları vardır. Mide balonu uyguladıktan sonra hastalar mevcut kilolarının yaklaşık olarak %20 ile 30-35'ini süresine bağımlı olarak verebilmektedirler. Mide balonu uyguladıktan sonra hastalarımız uyguladığımız, verdiğimiz programlara, sağlıklı yaşama programlarına uyarlarsa hem sağlıklı bir şekilde kilo veriyorlar, hem de mide balonu çıkartıldıktan sonra tekrar kilo alma riskleriyle karşı karşıya kalmıyorlar. Elimde bir tane mide balonu örneği var. Bunlar endoskopi altında mideye indirilir. Mide içerisinde serum fizyolojik veya havayla şişirilir. Belli bir süre orada kaldıktan sonra miadı dolan balonları tekrar endoskopik bir yöntemle 10-15 dakika içerisinde oradan çıkartmış bulunuyoruz. Mide balonu gerçekten kilo verdiren bir yöntemdir. Emniyetlidir. Yeter ki hastalarımız verilen programa uysunlar, bizimle irtibatta olsunlar.